Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Yektug Mat Yasin Kara. Değerli arkadaşlarım, bir önceki soru tahminimde bana dendi ki hocam trigonometri soru tahmini gelsin. Yorumlarda en çok beğeniyi trigonometri soru tahmini gelsin aldı. Arkadaşlar yorumları özellikle kontrol ediyorum. En çok beğeniyi hangi yorum alırsa o yorumdan soru tahmini yapıyorum. Şimdi yine yorumlar yazacağım. Yine yorumları takip edin. Arkadaşlarım, Matematiğin Fatihi YouTube kanalı Fatih hocamız e, iki bin yirmi bir A Y T otuz altıncı soruyu tahmin etti. Değerli arkadaşlarım, ben de otuz üçüncü soruyu tahmin ediyorum. Aramızda üç fark var. Fatih hocamıza buradan da selamlar söylüyorum. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi sorumuzu çözelim. Arkadaşlar şimdi sorumuza dikkat edin. Diyor ki bir A B C D dikdörtgeni var. B D D diyor köşegeni çizilmiştir. Buna göre diyor bakın, yeşille boyalı alanların turuncu ile boyalı alanların toplamına oranı nedir? Bakın yeşil bölü turuncu diyor. Tamam mı? Dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi ben size öncelikle bir bilgi vereceğim. Bu bilgiye çok dikkat edin. Burası H olsun arkadaşlar. Yani hipotenüs H biliniyor. Bakın diyelim ki hipotenüs biliniyorsa. Hipotenüs biliniyorsa. O zaman arkadaşlar mesela şu açı bir A açısı olsun. A açısının karşısı H çarpı sin A. A açısının komşusu dik olan bu yerde burası da H çarpı cos A olacak. Bakın bu kuralı bilmeniz lazım. Ne bu? Hipotenüs biliniyorsa bunun e, ez, mantığı da çok kolay arkadaşlar. Ezberlemeye gerek yok. Karşı bölü hipotenüs yaptığınız zaman H sin A bölü H yaptığımız sin A geliyor zaten. O da sin A'ya eşit oluyor dolayısıyla. Tamam mı? Bu özelliğe lütfen dikkat edelim. Şimdi bu özellikten genellikle bir soru geliyor. Bunun birazcık daha geliştirilmiş versiyonları var. Ben onları da inşallah ileride ele alacağım. Tamam mı? Şimdi biz burada dikkat edelim. Bakınız burada mesela şu uzunluk bilinmiyor arkadaşlar. Ben bu uzunluğa diyeyim ki A uzunluğu diyeyim. Şimdi doksanın karşısı A ise arkadaşlar x'in karşısı burası ne olur? A çarpı sin x olur. X'in komşu dik kenarı ne olur? A çarpı cos x olur. Yan tarafta söyledim. Tamam mı? Bu dik üçgenle bu dik üçgen eş zaten arkadaşlar. Neden? Çünkü bakın burası x ise burası y olsun. X ile y'nin toplamı doksan. doksan var, y var. Burası x. X var, burası y oluyor arkadaşlar. doksan var, y var. Burası x oldu. doksanın gördüğü A, burada doksanın gördüğü A. Yani bu iki turuncu üçgenin alanı aynı. Ben şimdi turuncu üçgenin alanını buluyorum. Ee, A çarpı sin A çarpı cos A, bir dakika, A çarpı sin A çarpı A çarpı cos A bölü iki. Şu an bir tanesini buldum ben. Hatta oraya yazmayayım bir dakika. Şuraya yazarsak daha iyi olur. Şöyle yazalım. A çarpı sin A çarpı Pardon, sin x sin x A çarpı cos x bölü iki. Bundan kaç tane var? iki tane turuncu üçgen olduğu için iki tane var. Tamam, yazdım. A çarpı sin x, A çarpı cos x, dik kenarları çarptım. ikiye böldüm. iki tane olduğu için yazdım. Tamam. Turuncu boyalı bölgelerin alanlarını buldum. Şimdi arkadaşlar yeşil renkli alanları nasıl bulacağız? Bakın şurası dik değil mi? Dik değil mi? Dikten dikiniyor. Şuradan şuraya kalan olan uzunluğa ben y desem, Öklit teoremine göre y ile a çarpı cos x'i çarpsam, y çarpı a çarpı cos x yapsam, tamam, y çarpı a çarpı cos x yapsam, o da neye eşit? A sin x'in karesine eşit. Yani a kare sin kare x eşit. Öklit teoreminden. Bununla bunun çarpımı, bak bununla bu kenarın çarpımı dikten dik indiği için bunun karesine eşit. Tamam mı? Bilmeyen hatırladı. Şimdi ben şunun alanını bulacağım ya. Şu yeşil üçgenin alanını bulacağım. Y çarpı a sin x bölü iki değil mi? Şimdi ben buradan y'yi çekmem lazım dolayısıyla. Onu söylemek istiyorum. Arkadaşlar burayı a cos x'e bölüyorum. Bakın burayı da a cos x'e bölüyorum. O zaman bununla bu gidiyor, bununla bu gidiyor. Y'yi buldum ben. A kare ile de a gidiyor. Burada a kalıyor. O zaman y şu oldu. A çarpı sin kare x bölü cos x oldu. Ben şu an y'yi buldum. Şu dik kenar ne? A çarpı sin x, tamam mı? O da o. Ee, bölü iki. Ne yaptım? Bakın bir daha gösteriyorum. Taban çarpı yükseklik bölü iki yaptım. Fakat bu yeşil üçgenden kaç tane var arkadaşlar? iki tane var. Bir tane burada, bir tane burada var. Çünkü e, bu alanlar aynı olmak zorunda. doksanların gördüğü yerler aynı yerler. O yüzden bunu da ne yapıyorum arkadaşlar? iki ile çarpıyorum. Şimdi çat çut yapacağım. Dikkat edin. iki ile iki gitti. iki ile iki gitti. A ile A, A kare yaptı. A kareler de buradan gitti. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar yukarıda bakın şu sin x ile de şu sin x gitti. Ters çevirip çarptığınızda düşünebilirsiniz hatta. Öyle yapalım mı? Öyle yaparsak daha elit bir şey olur. Ee, bunu yukarı atarsanız bir bölü sin x çarpı cos x oluyor. Bakın buradan da sin kare x ile sin x gidiyor. Yukarıda sin x kalıyor. Hatta o sin x gitmesin ya, bir dakika. Daha rahat anlayın. Şu sin x ile şu sin x gitsin. Cos x ile cos x'in çarpımından cos kare x geliyor. Buradan da sin kare x geliyor. Peki arkadaşlar sin kare x bölü cos kare x ne? O da arkadaşlar tan kare x olacak. O zaman cevabımız ne oluyor? Ankara oluyor. Burada tüm mesele Öklit'i bilmekti. Arkadaşlar şimdi sorumuz bitti. Bakın bu noktada özellikle size uyarmak istiyorum. Çıkmış soruları incelediğimiz zaman çıkmış sorularda da bu tarz sorular geldi. Geliyor da. Yani ÖSYM'de çok fazla zor soru sormuyor arkadaşlar. Gerçekten temel bilgileriniz yerinizdeyse bir şekilde yorumda yapabiliyorsanız yapılabiliyor. Şimdi e, ama piyasada öyle bir algı oluşmuş ki ben şimdi bakıyorum mesela. Hocam diyor işte bu diyor çıkmaz. Kardeşim çıkmaz dediğiniz soruyu geçen sene çözdüm, çıkmaz dediniz. Sınavda çıktı aynısı. Şimdi tamam mı? Olay şu. Arkadaşlar sınavda zor soru sorulmuyor. Bu soru bence sınavda gelebilecek tarzda bir soruydu. Ee, öyle çok ee, farklı bir soru değildi. Ben bu soruyu çok beğendim.
Şimdi şunu demek istiyorum. Yani sınavda neyin geldiğini bilmiyorsunuz arkadaşlar. Böyle çok zor sorular geldi sanıyorsunuz. Bizim de öyle sorular sormamızı bekliyorsunuz ama o sorularla burada kimsenin algısıyla oynamaya gerek yok arkadaşlar. Tamam, ÖSYM'nin zor sorusu da olsa ÖSYM'nin zorluğunda olmalı. Böyle fantastik, yani birkaç kişinin fantastik duygusunu tatmin etmek için e, iş yapmaya bence gerek yok diye ben düşünüyorum. Benim şahsi kanaatim, görüşümdür e, diye düşünüyorum. Bunu da böyle açıklamış olalım. E, inşallah yeni trigonometri ile ilgili soru çözeriz. Böyle bir soruyla gündemi kapatmış olalım. Görüşürüz.